Herkese yeniden merhaba, ben Yaparsın Koçum ekibinden Öykü. Bugün sizinle sıvı gökkuşağı deneyi yapacağız. Malzemelere bakacak olursak ilk önce 6 tane aynı büyüklükte bardak veya kase. Sonrasında 6 tane farklı renkte gıda boyası. Gökkuşağı gibi gözükmesini istersek sarı, turuncu, kırmızı, yeşil, mavi ve mor seçeneklerimiz var. Bir adet şırınga, iğnesi olmayacak şekilde. İnce uzun bir cam kap veya bunun gibi bir bardak. Toz şeker, tatlı kaşığı ve karıştırmak için çay kaşığı. Ve tabii ki de bu deneyi yapabilmemiz için su. Şimdi deneyin kendisine geçelim. 6 tane aynı büyüklükte bardağı veya benim gibi kase kullananlar için kaseye eşit miktarda su doldurmamız gerekiyor. Şimdi her bir kaseye farklı bir gıda boyası eklememiz lazım. Ben yine miktarların eşit olması için her bir kaseye 3 damla gıda boyası koyacağım. Gıda boyalarının eşit dağılması için önce bir karıştırıyoruz. Evet, kırmızı renkteki gıda boyamız nedensiz bir şekilde mor oldu. Neden bilmiyorum. Mor olan gıda boyamızın rengi daha açık olduğu için bence hala deneyi sürdürebiliriz. Sadece kırmızı boyayı en son alıyorum. Koyu mor olduğu için. Bizim gökkuşağımız da bu renklerden oluşacak. Bu bir yoğunluk deneyi olduğu için her kaseye farklı miktarda şeker eklememiz gerekiyor. Şekeri ne kadar fazla ilave edersek o kadar yoğun bir karışım elde etmiş olacağız. Şekerli sularımızın yoğunlukları farklı olduğu için de bu sayede bardakta gökkuşağı görüntüsünü elde edebileceğiz. O zaman şekerleri eklemeye başlayalım. İlkine hiç şeker koymayacağız. 2, 4, 6, 8 ve 10 kaşık olarak koyacağız. Hemen koyuyorum. Evet, şekerleri koydum şimdi. Ama sonlara doğru aynı miktarda su koyduğumuz için ve ben kaseleri ağzına kadar doldurduğum için sular çok fazla birikti üstüne ve bazıları taştı. Şimdi onları boşaltıp sonra şekerleri karıştıracağız.
Ve kaseleri boşalttım. Şimdi şekerler eriyene kadar iyice karıştırmamız lazım. Bu işlem birazcık uzun sürebilir. Şekerlerimizin hepsini karıştırdık. Hepsi erimiş durumda. Şimdi sırada kasedeki şekerli sularımızı bardağa boşaltma kısmı var. Bu kısımda biraz dikkatli olmamız gerekiyor. Sırayla tüm renklerden eşit miktarda ekleyeceğiz. Benim şırıngam şu boyutta. Hepsinden 5'er tane ekleyeceğim. 5 tane ekledim fakat gözüme biraz az gözüktü. Hepsinden 10'ar tane ekleyelim o zaman. Size yakından göstereyim. Son olarak sarı rengime geçiyorum. Evet, deneyimiz böyle sonuçlandı. Rengi tam gökkuşağına benzemese de kırmızı olmadığı için bence yoğunluğun şeker miktarına bağlı olduğunu anlayabileceğimiz bir deney oldu. Umarım deneyi beğenmişsinizdir. Bir sonraki deneyde görüşmek üzere.